Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için özellikle kahve sunumlarınızın yanına çok yakışacak, görüntüsü ve lezzetiyle şahane bir tarif, kahve çekirdeği kurabiye tarifiyle geldim. Dilerseniz buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için uygun bir karıştırma kabına 125 gram margarinimi ekliyorum. Margarinimin üzerine bir adet tam yumurtamı ekliyorum. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Kullandığımız margarin veya tereyağının oda ısısında olmasına dikkat edelim. 1 su bardağı pudra şekerini ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı şekerli vanilin, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 2 tatlı kaşığı Türk kahvesi ve 3 tatlı kaşığı kakaom da var. Onları da ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Gerçekten pişerken evi şahane bir koku alıyor. Hatta hamurunuzu yoğururken bile o kokuyu hissedebilirsiniz. Görüntüsü, lezzeti, kokusu şahane bir tarif. Yarım su bardağı buğday veya mısır nişastası. Ben mısır nişastası kullandım. Malzemeleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde un eklemesi de yaparak hamurumuzu ne çok sert ne çok yumuşak kıvamda yoğuracağım. Pişme süresi de çok kısa olan bir tarif. Tam bir kahve yanına görsel sunum, görsel şov. Hamurumuzun kıvamı gördüğünüz gibi ne sert ne yumuşak. Küçük küçük topçuklar kopartarak elimizle uzunlamasına küçük gördüğünüz gibi aynı bu şekilde şeklini veriyorum. Çok fazla büyük yapmayın arkadaşlar. Görüntü olarak da küçük olması tam kahve çekirdeğini benziyor. Daha lezzetli, daha güzel oluyor. Yine sunum olarak da, görüntü olarak da daha göze hoş geliyor. Yerken o Türk kahvesinin damakta bıraktığı lezzet şahane. Türk kahvesi severlerin mutlaka denemesi gereken bir tarif. Bir kürdan yardımıyla bu şekilde tam ortadan bastırıyoruz.
Biraz derin bastırırsanız şekliniz daha belirgin olacaktır. Gördüğünüz gibi gerçekten kahve çekirdeğine benziyor. Lezzetinden emin olduğum garantili tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Bunun için büyük emek harcıyorum. Sizler de mutfakta denediğiniz zaman emeklerinizin karşılığını lezzetleriyle inşallah alıyor olacaksınız. 175 derece orta ayar fanlı fırında yaklaşık bir 10-15 dakika pişiriyoruz. Dediğim gibi gerçekten pişme süresi çok kısa. Lütfen kontrol edelim. Fırında fazla kalırsa sert bir kurabiye oluyor. Bu şekilde o kürdan bastırdığım yerlere eritilmiş benmari usulü çikolatam vardı. Ondan bir çay kaşığı yardımıyla sürüyorum. Üzerine Antep fıstığı tozum vardı. Ona da batırıyorum. Görüntü olarak da göze hoş gelmesi gerekiyor. Siz bu aşamayı yapmak zorunda değilsiniz. Tamamen opsiyoneldir arkadaşlar. Ama dediğim gibi yeşilin uyumu bu kurabiyemize çok yakışıyor. Kürdanla biraz daha fazla batırırsanız o çukurluk daha derin olacaktır. Bu şekilde süslemezseniz mutlaka biraz daha derin batırmanızı tavsiye ederim. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Bütün kurabiyelerimiz hazır. Sizler için servis ediyorum. Misafirleriniz bu lezzete bayılacak. Dediğim gibi özellikle kahve sunumlarınıza çok yakışacak. Şahane aromada, harika bir görsellikte kahve çekirdeği kurabiye tarifimiz. Lütfen sizler de deneyimlerseniz yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı canı gönülden istiyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.